Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mad City oynuyoruz. Uzun zamandır çekmemiştim sizlerden. Hmm. Ee, biz e, çekeyim dedim ben bir siz de hmm, biraz eğlenin diye Mad City çekiyorum. Hemen süper kahramanla başlıyoruz. Sonra e, hemen diğerlerine geçeceğiz. Hemen para kazanalım. Ateş adamı alacağım. Çünkü çok güçlü oluyor ateş adam. Hadi bakalım. Arkadaşlar nasıl uçacağım ben? Arkadaşlar uzun zamandır da yapmadım da o yüzden hatırlayamadım. Abi nasıldı bu? Allah, yandım ben. Abi nasıl uçuyorduk? Abi nasıl uçuyorduk? Söylesene bana. Abi dur dur. Süper kahramanız ikimiz de. Şu da güçlü oluyor aslında. Ben bunu alacağım. Biraz kız şeyine de benziyor ama. Shift'e basınca ne oluyor arkadaşlar? Merhaba dostum. Abi şöyle seri seri yatan ve uçan birisi lazım bize de. Elektrik adam uçar mı? Bu biraz kız kıyafeti aslında. Hızlatıyor da ama neyse. Hmm. Elektrik adam burada. Bu uçabiliyor muydu arkadaşlar? Abi bu uçabiliyor muydu ya? Dur şu ateş adamı alayım ben. Abi ben nasıl uçuyordum bununla ya? Abi nasıl uçuyorum ben bununla? Arkadaşlar durun ben bir düşüneyim. Şöyle bir konsantre olmama izin verin arkadaşlar. Bakalım. Konsantremi bozdum o yüzden. Şöyle nasıl uçacağımı biraz daha deneyeceğim. Arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Titan seçeyim. Titan da güzel aslında. Arkadaşlar şöyle bir şeyle uçuluyor. Ama ben artık arkadaşlar nerede uçuyoruz?
Arkadaşlar nasıl uçacağım ya? Ya bari helikopterle gideyim. Şuradan güzel bir karakter alalım. Abi bu nasıl ya? Ay kafam gitti. Abi kafam gitti, yardım edin. Abi kafam yok. Gerçekten kafam yok. Arkadaşlar reset atacağım. Arkadaşlar ne oldu ya? Kafam gitti, kafam kafam. Abi biraz <laughs> heyecanlı bir başlayış olmadı. Abi şöyle alayım şunu ben. Alayım. Aldım. Hemen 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 hemen. Şimdi hemen gidelim. Abi sen neyle uçuyorsun? Nasıl uçuyorsun? Arkadaşlar bir daha deneyeceğim. Bir şey daha deneyeceğim ama olmazsa artık. Abi bununla da olmazsa artık küseceğim ha. Abi nasıl oluyordu? Abi neyle uçuyoruz biz ya? Neyse. Arkadaşlar. Piu. Arkadaşlar şimdi atlayacağım hemen. Telefonu açıyorum arkadaşlar. Kişiler atla polis. <laughs> Arkadaşlar yemin ederim çok güzel oldu. Aa, burada bir tane daha polis. Polis polis polis. Polis polis. Şuradan silah değiştirelim ya. Buradan dik. Kapatalım şunu. Hı. Şimdi şunu alalım. Bunu alalım. Şunu buna roblox yetmez.
Paramız yedi. Şundan lazım değil. Bunun, aa şundan şundan. Şundan alalım. Abi. Evet. Sonra şu nasıldı bakalım. Bu da güzel. Tamam, bunlarla gidelim. Yalnız helikopteri bir sanmış şunu. Dur dur kardeşim, ben bineceğim. Abi ben nasıl çıkacağım? Aç şurayı. Çık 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 çık. Çabuk çabuk çabuk. Abi bekle beni, beni bekle, beni, beni, beni bekle, beni. Beni bekle. Abi beni bekle. Abi adam beklemez çıktı. Arabamız açıyorum. Burası şu olmaydı. Şurada. Hadi bay bay kanki. Abi tosladım valla. Koş abi koş koş koş. Bir yer soyuluyor. Koş koşun. Elmasçı soyuluyor. Koş abi koş koş. Aa, iyi, aa, iyi. Abi nasıl ses çıkartıyorum bu anladım. Anlayamıyorum ki. Koşun. Vücut. Abi hemen elmas elmas yerine <coughs> uğramam lazım. Şöyle bir çılgın bir çarpış yaptım. Hadi çabuk koş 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 koş. Abi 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 şöyle bir kestirmeden gideceğim. Şöyle. Burası kestirme değildi aslında. Yol bildiğimiz. Abi hadi koş abi. Abi ben arkada mı bıraktım bunu acaba? Bilmiyorum da yolları. Abi dön çabuk. Yalnız burada çıkmaz sokakmış. Ee, abi dönemiyorum. Abi acil gitmem lazım. Çekil aç. Abi sormuşlar mı? Abi sormuşlar. Abi ben geleli yarım saat oldu vallahi. Bastım ama olmadı galiba. Neyse suçlu olalım. Suçlu, suçlu. Abi oyun beni <laughs> sevmedi. Vallahi diyorum oyun beni sevmedi arkadaşlar. Polis. Polis diyeceğim çünkü olmadı.
Şimdi tekrar suçlu. Abi beni doğru düzgün koysana ya. Abi beni hapishanenin altına atıyor. Hadi abi artık lütfen hero. Hero hero. Abi hadi ol bu sefer ya. Ya atma beni aşağı, atma. Ya abi. Bu ne, bu nasıl ya? Abi nasıl olacak bu? Bak hayır. Oh. Abi sonunda ya. Abi aç şu kapıyı. Abi aç. Abi polis bey. Şimdi bu kutulardan bir şeyler çıkartalım. İnşallah silah falan çıkar da. Ne çıktı? Hiçbir şey. <laughs> Abi bunlar hiç işe yaramıyor ki. Abi al zaten boş bir şey. Ne ne? Ne oluyor bunda? Ne oluyor? Ne var? Alt tarafı tuvalet geldi. İki numara çabuk kapat. Abi suçlu bunu oynuyordum az daha da. Başka nerede kutu var? Burada var. Çöplerden bir şey çıkıyor. Hı. Al gene boş boş şeyler çıkıyor. Hiçbir şey vermedi. Vallahi diyorum oyun popülerde bayağı çok oynanıyor. Abi boş diyor. Abi abi ben bunlarla mı takılacağım abi? Ben abi kız aldı onda. Abi. Ne oluyor abi, ne oluyor? Kaçıyoruz mu? Hadi şu kutudakini de alayım. Abi koş, özgürlük. Abi şu tellerden bir geçebilirsem müthiş olacak. Hadi. Hadi tel. Ya çekil önümden tel. Tel sana diyorum. Abi geçtim. yirmi beş canım var arkadaşlar. Arkadaşlar burada kaldım. Aha, harbi burada kaldım. Abi. Vallahi diyorum az değil ha. Abi ne oluyor abi, burada kaldım. Oyunun bug'ı. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Abi reset atalım. Reset, reset. Öldük. <laughs> Öldü, öldü, öldü.
Abi aç şu kapıyı, gideceğim. Bir şeyler, bir şeyler toplayacağım. Abi adam ne oluyor? Abi oyun bayağı bir popüler hala. Al boş. O zaman bu da boş. Al bunda varmış. Varmış, varmış, varmış. Oo, ip çıktı. Abi koş o zaman. Havalandırma nerede? Abi havalandırma nerede ya? Şundan alalım. Bunu da alalım. Bunu alalım, bunu da alalım, bunu da alalım. Taş çıktı. Şöyle güzel şeyler lazım ya. Abi şuradan zıplayabilir miyim? Abi zıplayabilir miyim lütfen? Heh. Tamam şunu da. Ne çıktı? Boş bir şey. Aslında güzel bir şey çıksa sevineceğim de. Şöyle tabanca, bıçak gibi şeyler çıksa. Ama çıkmıyor işte. O çıksa zaten bayılırdım. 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 Abi sana ne ya? Abi adamı kovalıyor. Ben de suçluyum. Abi yemin ederim kaçtım. Abi kaçtı, koş. Hero. Yusuf. Abi kaçamadık mı? Abi bunu bana yapma. Hayır. Hayır abi. Zaten zor girdim bu hapishaneden. Abi lütfen. Abi. Abi. Hayır. Hayır. Vurma. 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 Hayır. Araba çıkart. Araba çıkart. Çabuk. Bin bin bin. Abi. Ya zaten rahatını bırakmıyorsun. Of ya. Sakira, sakira, çıkarma, çipekira, be, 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 pu, pu, pa, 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 pu, pa, dur, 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 Arkadaşlar güzel şeyler çıktı ama hiç sevinmedim. Abi şu polis, şu süper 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 kahraman gitse güzel olacak da. İçeride kimse var mı? Yok. Abi ben alayım bu kutuyu. Şu kutuyu ben bir alayım. Tamam. Abi. Hmm. Hmm. Boş bir şey mi? Evet boşmuş. Abi bu da boş. Hangisi boş değil? Abi yağmur da çıktı şans. Abi ben masumca dolaşıyorum şu an. Oğlum burada ne yapıyor böyle? <laughs> Abi hemen araba çıkartıyorum demin. Şey oldu. Şöyle binelim. Abi. Bu taraf bu taraf. Heh. Abi brrrr diye gidiyoruz suçlu mekanlarına şimdi arkadaşlar. Hemen suçlu suçlu, me suçlu mekanına gidiyorum arkadaşlar. Şurada tepede uçak uçuyor. Hmm. Abi o neydi? Abi nitro abi. <laughs> Yanından fişek gibi geçtim. Hadi bak. Abi gaza bas. Abi Mesut'te ne var ne yok hepsini yıktım valla. Şöyle ben gemiye. Abi. Abi hero var, kaç kaç kaç. Abi nitro, abi nitro. Ay dön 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 dön. Abi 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 nereye uçacağım? Oy. Arkadaşlar o ne? Ay. Abi bas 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 bas. Abi bas vallahi bas bas. Nitro. Abi nasıl da girdim arabayla içeri ya. Yahu. Abi. Çı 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 çı. Abi ben neden çıkıyorum? Uf abi gelsin. Gelsin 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 gelsin. Her kırk yedi, her kırk dokuz. Şundan da alalım.
Uçak, el bombası, sniper. Bak isterim onu. Aa, o zaman bu gidiyor. Hmm, bu kalsın. Bu ne? Oo, abi şimdi daha şekiliz. Tamam. Bu güzel oldu. Şuna bakalım. Bu çok pahalı. Bir milyon istiyordu şu üstteki, bir bakalım. Bir bakacağım. Alamıyoruz. Et de alamıyoruz. Hmm, o zaman biz dışarı çıkalım. Ay, ay, ay dostum, hey. Ay, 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 ay. Ben de götür. Ben de götüreceğim. Şöyle bineyim. Hmm. Ali bas nitro. Ali. Bak tekerlekleri var zaten. Abi ayaklarım gitti bu adam yüzünden. Abi. Ben de üstünde gideceğim o zaman. Dur kapıyı açayım, hadi git. Hadi. Hadi defol. Hadi defol. Abi nereye gidiyor bu? Püf, abi daha ehliyetini almamış adam var. Arkamda bir tane iz mi bıraktım? Yok. Abi suçlu mekanından şimdi ayrılacağız. Sonra tekrar geliriz. Ay ay ay. O bak az daha da polise basıyordum vallahi. Açalım telefonumuzu. Şu ne? Hmm. Yes. Abi ya. Abi benim param yetmiyor mu? Benim param yetmiyor galiba. Bakayım. Bakayım bende kaç tane sıfır var. Abi tabii yetmiyor. Hmm, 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 hmm. Hmm.
Şuradaki sürücü koltuğu ve basalım. Bas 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 abi bas. Şimdi nereye gittiğimi çok merak ediyorsunuz. Nereye? Tabii ki de. Abi dön dön dön. Bir yere gideceğim ama <laughs> bilmiyorum nereye gittim ben de. Abi abi. Oy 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 ay ay ay. Yok be. Abi burada gaza basayım mı? Abi bastım valla. Abi uçacağım. Bak arkadaşlar ortaladık valla. Abi bizim araba kaldı yalnız. Abi el- elmas yerine gidiyorum. Haydi bakalım. Bas abi bas. Abi abi abi. Oy. Abi nasıl işte o? Ya bir soymaya geldim gecenin yarı saatinde. Abi tam karşımdalar süper kahramanlar. Abi vallahi diyorum tırstım. Şimdi <coughs> ee, açılmasını bekleyeceğiz. O beklemiyoruz. Aç abi, alarm gelsin. Abi. Abi gir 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 içeri. Al bunları al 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 al. Arkadaşlar durun. Abi doldur poşete. Abi. Durun. Arkadaşlar soyuyorum. Abi onu almak zorundayım. Abi hadi. Hadi abi hadi. Abi kaç kere vuracağım ben buna? Nazar geç geç geç. Abi eh eh. Hadi. Yüz. Ay ay ay. Allah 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 Allah. Abi çok aldım yalnız.
otuzda kaldı. Şunu da alalım da artık ne var ne yok. Abi inşallah ölmem. Hadi. Anneciğim. Abi zıpla. Abi, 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 hadi, hadi, hadi. Oo, arkadaşlar çıktım. Vallahi diyorum çıkardım vallahi. Hemen suçlu mekanına uğramam lazım. Abi gemiye doğru gideceğim şu an. Arkadaşlar gidiyorum. Arkadaşlar bunu teslim edeceğim. Of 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 of. Ben nereden geldiğimi de bilmiyorum. Abi burada parti vardı orada. Nın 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 nın. Abi bas gaza, burada A T V var ama artık bas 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 bas. Boş ver burayı. Bas abi. Abi bas vallahi bas. Arkadaşlar bastım. Nitro nitro nitro. Arkadaşlar. Arkadaşlar çılgın bir giriş yaptım. Ve arkadaşlar teslim ediyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.